Bugün sizlere kokulu gülden gül reçeli nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Malzememiz 25-30 kadar kokulu gül başı, renkli olabilir. Pembe, kırmızı. Bu bahçenizde yetişen olabilir veya pazarlarda satılıyor. Oradan da alabilirsiniz. Bu 20-30 top gülü ayıklayıp suda birkaç defa yıkadıktan sonra süzdüreceksiniz. Ve bunu yumuşaması için az miktar suyun içerisinde biraz haşlayacaksınız. Rengi açılacak, beyazlaşma noktasına kadar gelecek. Yapraklar yumuşamış olacak. Onu süzeceksiniz. Yani içine koyduğunuz su tekrar daha sonra şıra yapmak için kullanacağınız su olacağı için 3-4 bardak, 5 bardak su koyabilirsiniz. Kaynama noktasında da su biraz azalır zaten. Gül yaprakları yumuşadıktan sonra onu kevkirle bir başka tabağa alacaksınız ve o suyu şıra yapmak için, o renkli, kokulu, güzel suyu şıra yapmak için tekrar ocağa koyacaksınız. Ve bu sefer 4-5 bardak zevkinize göre şeker ilave edeceksiniz. İsterseniz karanfil atabilirsiniz içerisine. Ve bir miktar onu kaynattıktan sonra aşağı yukarı 15 dakika, 20 dakika kaynama noktasını takip edeceksiniz. Şıra kıvamına geldiği zaman, bunun videonun ilerleyen dakikalarında anlatıyorum. Örnekle gösteriyorum. Şıra haline geldikten sonra içerisine daha önce haşlamış olduğumuz, yumuşattığımız gül yapraklarını tekrar döküyoruz. Ve tekrar belli bir kaynama noktasına geldiği zaman orta boy yarım limonu sıkıyoruz. Neden? Çünkü şekerlenme yapmasın. Şıra öyle yumuşak, tatlı, lezzetli, akışkan halde kalsın diye. Bir müddet kaynattıktan sonra tekrar yapraklar kendi rengini alıyor ve güzel görünümüyle, kıvamıyla belli bir reçel görünümü oluşuyor. Burada söylediğim gibi zevkinize göre yaprakları arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Şıranın kıvamını, sulu olmasını arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bunları yaparken şeker oranını da ona göre koyacaksınız. 25-30 gül yaprağına 4-5 bardak şeker, 3-4 bardak su ilave edeceksiniz. Ve bunları da aşama aşama yapacaksınız. Videoyu yavaş yavaş izlediğiniz zaman bu aşamaları göreceksiniz. Bu karantina günlerinde evde kendimizi oyalamak için yapmış olduğumuz güzel bir yöntem, güzel bir uygulama. Çok kolay bir şekilde yapılabilecek, vakit geçirilebilecek, hobilerinizi geliştirebilecek, sıkıntılarınızı atabilecek bir uygulama. Sizlerle de paylaşmak istedim. Güzel günlerde sağlıkla kalın. Yaparsanız afiyetle yiyin. Gördüğünüz gibi reçelimiz de artık hemen hemen olmuş durumda. Ben bu videoyu kapattıktan sonra onu da indireceğim. Soğuduktan sonra kavanozlara koyup yemek için hazır hale getirmiş olacağım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gül reçeli yapmak için kokulu, renkli güllerden kullanmak gerekiyor. Bunları örnek olsun diye bir tutam gösteriyorum size. Bundan 25-30 baş kullanılması gerektiğini söylemiştim. Onu zevkinize, ihtiyacınıza göre arttırabilir, azaltabilirsiniz. Şıra haline gelen suyun içerisine gülü, haşladığım, yumuşattığım gülü ekleyeceğim ve daha önceden yapmış olduğum gül mayası, biraz daha gül yapraklarını ezerek hazırlamış olduğum gül mayası, bu bir gün dolapta bekledi. Daha kokulu hale gelmesi için. Ve bu kaynarken beraber içerisine yarım limon sıkacağım. Kokulu gülden gül reçeli nasıl yapılır onu anlatıyorum. 30 top kadar gül başını ayıklayıp suda güzelce yıkadıktan sonra haşlayarak yumuşatma işlemi yapıyorum. Yaptım. Ve suyuna biraz karanfil, biraz limon tuzu koyarak suyu kaynamaya aldım.
Bu gül yaprağı kaynatıldıktan sonra aldığım suyu aşağı yukarı 30 top, 30 baş gül için 4-5 bardak şeker, 3-4 bardak su ilave ettim. Bu suyu rengi ve kıvamıyla kaynayıp şıra haline gelecek. Belli bir noktaya geldikten sonra şimdi kokulu gülden reçel yapmak için hazırladığımız gül şıramız hazır durumda. Belli bir kıvama gelmiş durumdadır şu an. Bunun kıvama gelmediğinin anlaşılması şöyle kaseye gördüğünüz zaman damlattığımızda nokta nokta olması, fazla akışkan olmaması, akışkanlığının çok yavaş olmasıdır. Şıra kıvama gelmiş demektir. Şimdi bu daha önce haşlamış olduğumuz gül yapraklarını içerisine boşaltacağım. Bunu bu şekilde karıştıracağım. 10 dakika 15 dakikada gül yaprakla beraber kaynayacak. Ve belli bir kaynama noktasına geldiğinde, ateşin altını kısmıştım, açıyorum tekrar. Kaynama noktasına geldiğinde yarım limon sıkacağım. Yani limon, orta boy bir limonun yarısını sıkmak lazım ki şekerlenme olmasın. Zevkinize göre gül yaprağını fazla koyup azaltabilirsiniz. Veya şırasını fazla yapıp fazla yapabilirsiniz, az yapabilirsiniz. Biraz sulu olsun diyorsanız fazla şıra yaparsınız. Ya da az yaparsınız. Gül yaprağı fazla olsun diyorsanız gül yaprağını fazla koyarsınız. Burada ölçü 200-250 gram gül yaprağına göz kararıyla aşağı yukarı 25-30 gül yaprağı yapıyor. 3-4 bardak şeker zevkinize göre, 3 bardak veya 4 bardak da su. Şeker 5 bardak da olabilir. Suyu arttırdığınızda şekerin bardak oranını da arttıracaksınız. Şu an içerisi mutfak çok güzel bir gül reyhası koktu. Oldukça nefis. Ciğerlerim bayram yapıyor. Harika bir havası oldu içerinin.
Kaynama noktasını devam ediyor. Şimdi kaynadı. Buna artık limonumu sıkabilirim. Şekerlenme olmasın diye bunu sıktım. Evet. Tekrar kaynamaya devam edecek bu şekilde. Gördüğünüz gibi reçelimiz pişmiş ve yemeğe hazır hale gelmiş durumdadır. Bu şekilde kaseye aldık. Soframızda kahvaltılık olarak hazır vaziyette. Biraz da kıvamına bakalım isterseniz. Şöylece. Evet. Herhangi bir şey yok. Reçel kıvamında. Elime sağlık. Güzel yapmışım. Yani bu benim sanırım ikinci, üçüncü deneyişim. Bahçede yetişmiş olması da bir avantajdı. Fırsat bu fırsat dedim. Mevsimde tam gül mevsimi. Kokulu güzel günler. Isparta gülleri tabii daha çok kokulu güllerdir. Bunlardan yaptım. Afiyetle yiyeceğim. Sizler de yapın. Afiyetle yiyin. Hoşça kalın tekrar.